Poznan'dan çıktık. Yaklaşık bir saat oldu. Varşova'ya doğru gidiyoruz. Bugün Varşova'da kalacağız. Ben elektrikli araçlar içinde her durduğum yerde bakıyorum ne var nasıl diye. Burada hemen hemen bütün petrol istasyonlarında böyle DC, AC şarjörler var. Hatta bazısında çok daha fazla var burada. Burada 100 kW bir tane. Bir de 44 kW var. 50 kW'lık bir de diğer şu bizde çok nadir bulunan şarj tipi var. Uygulamaları var. Uygulamadan indirip ya da uygulama indirmeden internet sitelerinden de oluyor. Orlen PL'den girip istasyon seçip şarj edebiliyorsunuz. Yani petrollerdeki şey çok pahalı da değil. Yeme içme de pahalı değil. Biz buradan yani bu Polonya'nın meşhur zapiekankaları var. 11 zlotiydi. İşte 90 lira falan gibi bir şey. Normalde şehir merkezlerinde de çoğu yerde aynı fiyat. Petrolümüzü aldık. Bir şeyler yedik. Çocuklar da dinlendi. Yola devam.
Lecę, bo wolność to cel. Lecę, bo wciąż kocham cię. Kocham cię. Lecę, bo chcę.